Bir insanın hayatına nasıl dokunulur? Bugün onu konuşmak istiyorum sizinle. Hayatımda büyük değişimlere neden olan migrenimden, sırt ağrımdan, bel ağrılarımdan, içimdeki korkulardan, hüzünlerimden, ailedeki mutsuzluğumun yerine mutlu edecek güzel şeylerle dolduran, hayatıma etkisinin büyük olduğunu düşündüğün yüce insan Lily Lale Yılmaz'ın bir dokunuş kitabıyla ve Reiki'ci beni ite kaka Reiki'ci yaparak benim hayatıma nasıl dokunduğunu anlatmak istiyorum size. Lili Hocam.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Selda Erdoğan dünyanın en güzel insanlarından biri. Çok benim sevdiğim biridir. Gerçekten ben onu zorla Reikici yaptım.
Evet.
Çünkü cevheri gördüm içinde. O süreci anlatmak ister misin? Nasıl zorla yaptım?
Tabii.
Sonra hayatında neler değişti, neler kattı Reiki sana?
Reiki en başta bana sevginin ne demek olduğunu tanımlayan bir cümle olmuştur. Sevginin ne anlama geldiğini bilmiyordum. İçimdeki o sevgiyi kaybetmiştim artık. Bütün kötülüklere rağmen hani orada küçücük bir ukdelik kalıp da Lili'nin çıkarmasıyla hayatımın bütün dönüm noktası o an başladı. Reiki benim bütün
Bu arada <laughs> Hipno Reiki. <laughs> Reiki'de yani o tamam Reiki'de aldım.
aynen
Hipnoz seansları da yaptık ya sana.
hipnoz neler yaptık.
Bel ağrın gitti değil mi?
Sırt ağrılarımdan, bel ağrılarımdan hepsinden bir anda kurtuldum. Dönüp baktığım zaman migrenim yok. Sırtıma yüklediğim yükler yüzünden sırt ağrılarım yok.
Kaç seansta oldu bunların hepsi?
Tek seansta desem hiç abartmış olmam herhalde. Ama hipnozda tek seansta Reiki ile bütün hayatım boyunca bana yararı olacağını düşünüyorum.
Gerçekten tek seans.
Aile hayatımın mutsuz giden tarafları artık tamamen mutluluk ve huzurla doldu. İş hayatım olabildiğince iyiye gidiyor şu an.
Eşinle beraber değil mi?
Eşimle beraber. Eşim en başta inanmıyordu ama şu an en çok da inanan o oldu. Bunun yanı sıra
Gerçekten büyük bir sıçrama gerçekleştirdi Uğur. <laughs>
aynen öyle. Bunun yanı sıra da oğlum hem sağlıklı, hem akıllı, hem zeki. Ben bugüne dek, oğlum 8 yaşında, bugüne dek asla, sıkı durun söylüyorum, antibiyotik hiç kullanmadım. Ve 8 yaşında benim oğlum.
Maşallah. Dünya tatlısı bir oğlu var ve ben hatırlıyorum yeni öğrendiği zaman Reiki'yi şey diyordu, ama öğretmenim Reiki bilmiyor ki.
Evet.
<laughs> Anne Reiki yapsana.
Reiki'yi öğrendi.
<laughs> 6 yaşındaydı o zaman, 6, 5, 5,5, 6.
6, 5, ana sınıfına yeni başlamıştı. Şu an 3. sınıfa başlayacak. Ve öğretmenlerin de tabiri En güzel enerji Ali'de diye söylüyorlar. O güzel enerjisini sizden alıyor diye söylüyorlar. Etrafımızda olağanüstü bir enerji kattığımız için o mutluluk, huzur karşımızdaki insanlara da yansıyor. Böyle olunca senin mutlu olmamak için elinde bir şey kalmıyor zaten. Her şey bütün hayatı düzenli olarak devam ettiği sürece. Tek istediğin iste gelsin oluyor.
<laughs> Onu da öğreniyoruz değil mi?
İstiyorum geliyor.
İstemenin önemini, kıymetini.
Derlerde inanmazdım. Sen derdin inanmazdım. İstiyorum geliyor. Evet, nasıl istediğimizi bilmiyoruz. Yarım istiyoruz, az istiyoruz.
İstemek gerektiğini dahi bilmiyoruz tabii.
Tam istemesini nasıl isteyeceğimiz gerektiğini bilmiyoruz. Bunların hepsini ben Lily ile öğrendim. İyi ki de öğrenmişim. Şu an istiyorum geliyor. Başarılıyım, huzurluyum, mutluyum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben bu kadar özelini, bu kadar geçirdiği aşamayı sizlerle paylaştı.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizler de aynı yoldan yani mutlu olun istediği için yapmak zorunda değildi. Çok teşekkür ediyorum Selda'cığım.
<laughs> Heyecandan yerimde duramıyorum zaten. Ben teşekkür ediyorum her şey için, hayatıma
<laughs>